Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok güzel bir battaniye örneği göstermek istiyorum. Şöyle güzel bir kadife ipim var ve bu ipe uygun şöyle beş milim kalınlığında da tığ kullanacağım bu model için. Modelimiz daha çok böyle büyük tığlarla güzel oluyor arkadaşlar. Büyük numaralı tığlarla. O yüzden beşten aşağı tığlarla yapmasanız daha iyi olur. Söyledikten sonra hemen modelimizin yapımına başlayalım. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Zincirlerimizi çok gevşek çekmemiz gerekiyor. Modelimizi kurduğumuz zaman üst tarafta hani böyle kasma yapmasın diye şöyle bir e, zincir sayınız önemli değil. Yani buna bir dedim ama zincir sayınız önemli değil. Üzerine yapacağımız trabzan sayımız çift sayıda olacak arkadaşlar. Şöyle zincirlerimizi çekelim. Dediğim gibi çok gevşek bir şekilde çekeceğiz zincirlerimizi. Ben size on tane trabzan üzerinden modeli anlatmaya çalışacağım. on trabzan yetecek. Dediğim gibi sizler de çift sayıda e, trabzan yaparak başlayacaksınız modelinize. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Üzerine bir tane e, doladıktan sonra şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzana. Pardon, dördüncü zincire. Önce bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde çektiğim bir tane trabzan oluşturdum. Üzerine bir kez alıyorum. Hemen yanındaki zincirin içerisine önce bir, sonra iki, sonra iki. Bakın bunu da zinciri de yine trabzandan sayıyorum. bir, iki, üç diyorum. Ve bu trabzan sayımızı her bir zincire birer tane yaparak on taneye ulaştıracağım. Sizler de battaniyeniz için çift sayıda trabzan kullanacaksınız. Şöyle. Tekrar üzerine aldım. Yine iki, iki, iki alacak şekilde devam ettim arkadaşlar. Bu şekilde trabzanlarımı oluşturuyorum.
Evet. Şimdi ben bunu ona tamamlayacağım. Evet, şimdi e, trabzanları tamamladıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve döndüm. Şimdi ilk olarak hemen yanımdaki trabzana üzerine bir kez aldım tığımın. Burada görmüş olduğunuz trabzanın şöyle arka tarafından dolanıp bu şekilde bir tane trabzan yapacağım buraya. Şöyle önce bir, iki, iki. Bir tane bu şekilde yaptıktan sonra üzerine alıyorum. Yine yanımdaki trabzanın arkasından dolanıyorum ve ilk iki trabzanımı böyle yapıyorum. Tekrar üstüne aldım. Yanımdaki iki trabzan bu kez bakın arka taraftan dolanıyorum ve buraya yine bir trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. Bakın yanımdaki trabzanıma yine arka taraftan dolanıyorum ve yine bir trabzan yapıyorum. Bakın bu ikisini şöyle üstten yaptım. Yanımdaki ikisini arka taraftan yaptım. Böyle ikişer ikişer yaparak devam edeceğiz. Tekrar üstüne aldım. Yanımdaki trabzanın hemen ön tarafından dolandım. Tekrar üstüne aldım. Yanımdaki trabzanın yine iki taneyi böyle önden dolandım. Tekrar bakın iki tane trabzanım kaldı. Bunları da yine arka taraftan dolanarak trabzanlarını yapalım. Bakın böyle. En sonda burada zincirimiz vardı. Üzerine bir kez aldım. Zincirin tepesine şöyle battım ve buraya da bir tane trabzan yaparak sıramı bir trabzanla bitiriyorum. Şöyle. Bakın başta da burada da bir trabzanım vardı. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Ve döndüm. Bu kez şöyle kabarık olarak gördüklerimizi arka taraftan yapacağız. Üzerine aldım. Arka taraftan dolandım. Hemen ilmeğimi alıyorum ve birinci trabzanımı yaparak başlıyorum sırama.
Yanındakini de yine aynı şekilde arkadan dolanarak, bakın böyle ilk ikisini arkadan başladım. Yanımda gelen iki taneyi, bakın bunlar böyle içe doğru görünen ilmeklerimi de şöyle ön taraftan dolanarak yapacağım. Bir, iki taneyi de yine ön taraftan dolanarak yaptım. Bakın böyle. Yine üzerine aldım. Ve bu kez kabarık duran ilmeklerimi arka yüzden, arkasından dolanarak şöyle bir ve yine yanımdaki trabzanımı da arkadan dolanarak iki tane arkadan, iki tane bu şekilde ön taraftan dolanarak yaptığımız ilmeklerimiz, trabzanlarımız. Şöyle. Yine yanımda iki tane bakın şöyle e, trabzanım var. Onlara da yine ön taraftan dolanarak trabzanlarını yapıyorum. Evet. En sonda da yine bir tane şuradaki zincirimin en üstündeki tepesindeki zincire batıyorum ve bir trabzanda yine sona yaparak sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bakın böyle. Tekrar üç zincir çekeceğim ve döndüm. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Üzerine aldım. Bakın iç tarafta duran ilmeklerimi yine bakın şöyle üstten, yani ön taraftan alarak trabzanlarını yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar yanındaki trabzanımın da yine trabzanını yapıyorum tepesine. Ve bakın böyle. Bunları da yine iç taraftan ön taraftan dolandım aldım. Burada kabarık duran trabzanlarımı da yine arka taraftan alacağım. Şöyle.
Aslında çok güzel, çok da kolay bir örnek. Yapılışı oldukça basit. Aldım. Arka taraftan dolanıyorum yine. Yine trabzanlarımı yaptım. Bakın burada iç tarafta duran ilmeğim var. Hemen bunları da yine ön taraftan. Şöyle tekrar yanımdaki ilmeğimi de yine ön taraftan üzerine alıyorum. Kabarık duranları yine arka taraftan. Modelimizin mantığı bu kadar arkadaşlar. Çift, çift sayı üzerine kuracağız. Daha sonra bir sıra trabzan gideceğiz. O trabzanların üzerine iki sıra, e, iki trabzan arkadan, iki trabzan önden alarak bu şekilde trabzanlarımızı yapacağız. Ve böyle takip ederek modelimizi tamamlayacağız. Şimdi bakın son ilmeğimi de yine içerisinden aldım ve son trabzan, trabzanımı yaparak sıramı tamamlıyorum. Bakın böyle. Şöyle bir düzeltelim. Evet, bakın çok güzel bir örnek oluyor arkadaşlar. Şöyle yapılışı da oldukça kolay. Şimdi ben daha büyük bir parça da yaptım fakat e, bunu numarası daha küçük olan bir tığla yaptım. Bakın o da böyle oldu. Şöyle. Yani numarası daha büyük tığlarla örerseniz bakın daha da belirgin oluyor yapmış olduğumuz modellerimiz. Şöyle. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abonelikler ücretsiz. Destek amaçlı videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız da yine bana çok destek olmuş olursunuz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.